Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox TSB yerine Minecraft Bedwars oynuyoruz. Evet, duymuş olduğunuz göre Minecraft Bedwars oynuyoruz. Sürümümüzde 1.21.100. The Hive tabi. Öyle bir sunucu var biliyorsunuz değil mi? Evet, biliyorsunuzdur. Evet, biliyorsunuz. Evet, The Hive oynuyoruz arkadaşlar bugün Bedwars'a klavye mouse'la. İsmimi söyleyeyim de ben şuradan hızlıca göstereyim. Ki bilin. Şurada ismim Bandy Drop 2898. Buradan beni eğer oynayanlar varsa tabi ekleyebilirse ekleyebilir. Uzaktan oynanıyor bilmiyorum ama bilenler yorum, yani yayınladığımda yorum olursa yazın. Bakın bu benim. İşte. Bakın şöyle. Benim satışım çıkmış, ne yapabilirim? Neyse, hazırsanız başlayalım. Hemen buradan Bedwars'ımıza tıklayalım. Takımsız oynayalım ya. Bize göre o. Sonra buradan hemen şeyimizi seçelim. Neydi? Haritamızı ben Neighbor. Hemen başlayalım. Bugün coşkulu bakın. Parkur inşallah yapabilirim. Elim sınırıysa inşallah 2-3 el oynayalım arkadaşlar. Elimiz soğumamış. Geldik. Hemen başlayalım ya. Ha, buraya yetmiyordu. O yüzden bu ne kazanmışlar? Neighbor. Ben niye Neighbor'u şey yaptım? Seçtim ki. Bakın ismim de 7 Bandy Drop 2898 gözüküyor şuradan. Şuradan hemen oraya şey gösterdim ya arkadaşlar, bakın. Oraya şey yaptım. O neyse dur. Bir saniye göster. Dur düşmeyeyim. Ha, oraya neden tıkladım? Çünkü bakın. Buraya tıkladım. Bakın orada direkt blok şey olacak. Gösterilecek. Evet, gösterilmiş de. Oo, yetiştim. Hemen eleyebilir miyim? Oo. Lan nereden geldin lan sen? Kıramaz ki o. Oradan nasıl zıplayacak? Zıplayamaz ki arkadaşlar.
Lan. Ha bu benim yer değil ya. Lan bir gel artık. Kovalamaca oynuyoruz resmen. Kovalamaca. Gel la. Vallahi düşüreceğim beni de en son. Yo, vuramazsın ki. Ha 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 ha, vuramadı ve eledim. Ha, beleşi 14 altın iyi bence. Benim için iyi. Ha ha ha. Beleşe kapmak iyidir. Dur bakayım şuraya. Şöyle ekleyeyim. Atlayabilir miyim? Oh iyi. Güzel güzel. İyi başladık ya. Böyle bir iki el oynasak çok iyi olur. Çok iyi olur da ben yatağı kaplayacağım. Abi yatağı kaplamak sünnet mi diyorduk? Ben öyle bir şeyler diyordum. Önceden oynarken yatak kaplamak sünnettir. <laughs> Hemen şuradan bakın, hızlı blok almak için buraya koyayım ki hızlıca tık tık. Dur bir saniye, 22 olmuş da boş ver ya, ben şey olacağım. Şu zincir zırh olalım. Şunu basalım. İki tane şundan yeter ya. İkisi tek. Bir. Kırmızı. Ah. Ben adamı oradan elleyelim. Geliyor mu ki adam? Ne shift'e bastım görünmez. Abi benim bunu bir tür şey yapmam gerekiyor. Oğlum ben magenta göz diktim. Oğlum. Tam 4 oldu. Lan bir git lan. Ya. Üstümdekilerin hepsini verdim de ben sanırım onları kıracak gibiyim arkadaşlar. Şimdi, boş verin. Yanlışlıkla aldım. Görmezden gelin. Şimdi onların hepsini şimdi şunları atalım. Benim onları kırmam gerekiyor. Hem de acilinden.
Şunu da at. Şuradan acilinen bir de benim şey almak gerekiyor. Kazma adamlar gördünüz. Betonla kaplamış. Geldiğini görmeyeyim vallahi döverim. Buna ortalık bir yer güzel olur gibi. Tamam ya, kırarım ben onları rahat. Alır da gibiyim. Hemen koşalım arkadaşlar. Koş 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 koş. Koş koş. Lan çüş lan yuh. Yuh adama bak. Nasıl vurdu arkadaşlar, gördünüz mü? Öküz. Mübarek öküzden gelmiş ya. Lan oğlum ben seni kafaya taktım. Alacağım ki ben seni. Alacağız arkadaşlar onu, relax. Ben onu direkt almak için koyuyorum. Adama bak, pat pat pat. Ne bu hırs? Alacağım ki ben onu, bana ne? Ben onu tık tık. Lan yeter lan. Allah Allah. Lan sen de arkadan, siz de arkadan. Ya. Ona eylesin de. Ben ölecek gibiyim. Ha, beni kırmaya gidiyor akıllı. Ben de seni kırarım. Lan. What the fuck? Beni kırmaz. Oh. Kırmadı da ben. Neyse güzel. Direkt düşürelim. Ama adamlar arkadan pat küt gelecek gibi ben ve şu an elim ayağım birbirine dolanıyor arkadaşlar. Elim ayağım birbirine dolanıyor. Ne yapacağız ki? Ben onu kıracağım. O beni kıracak. Mecante kırık. Oha.
Magenta onu kırdı. Ha, iyiydi. İyi lan. Eşyaları almak iyi. Şöyle. Arkadaşlar ben aslında video çekiyorum ama çekiyorum çekiyorum. Olmuyor video. Çok uzun sürüyor. Dakikasından dolayı bir sıkıntılar falan gidiyor. O yüzden çekemiyorum. Kusuruma bakmayın. Şunları atalım da. Oha ya. İyi, ya şuradan koyamıyorduk. Doğru, şuradan. Ha bakın hızlı yolu böyle yapacağım. Tak tak. Ama da yaparken hep lan tık. Oha. Adam bayağı gelişmiş la. Yani bir şey. Neyse kırdık ya. Ya oğlum şu tuş talaş ha. Hemen gidelim adama şuradan da. Bam bam. Basmaya devam. Basmaya. Ha, evet lan olabiliyor. Bu adam niye böyle? Yeşil kırılmış da. Oğlum. Ben neyse fakeliyordu o beni. Bekle o. Şimdi yerine gidecek de. Oradan da kırmızı geliyor gibi. Oo. Yok abi ben şu an yokum ona. Benim gözüm tok da ona. Ne yapacağım? Bir yere gideceğim. Hayır. Bir şey yapmam gerekiyor. Kırılmıştık ya. O belliydi zaten. Ben kırıldığımı bile unuttum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bir el daha atalım. Da bitirelim. Çünkü işim çıktı. Bir el daha atalım. Sizi kırmak istemem. İnşallah bu el kazanırım. Da hayırlısıyla bitiririz.
Başlasın bakalım. Bu ne? Aa, Reply. En sevdiğim yerdir. Ama biraz neden kastı bu? Kasması normal mi sizce? Size soruyor. Arkadaşım. Elektronik fırsatlar Vodafone mu? Ya onlar çok gereksiz ya. Neden boş boşuna çıkıyor? Hani tamam Vodafone kullanıyoruz da o niye çıkıyor arkadaş? İlla ki çıkması mı gerek? Allah Allah. Lan. Adam şimdi yol... Adam direkt yana niye yol yapıyor? Onu anlayamadım. Belki direkt kırmak içindir. Ne biz gelişelim ki. Şuradan bir tane daha. Ah be. Neden bıraktın? Neden bıraktın? Neden, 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 neden bıraktın? Beni neden bıraktın? Kapımı çalıp neden gittin? Neden, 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 neden bıraktın? Neden bırakıp gittin? Kim kimi alacak? O beni aldı. Abi. Ay git lan. Allah Allah. Kırıldık ya gene. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Neyse. Biraz durmak istiyorum. Neyse bu. Kırmızının yönüyle belki bazı kişiler enayi kişiler oluyor. Onlar yukarıya bakmadan geliyor arkadaşlar. Öyle bir şeyler oluyor da. Evet, hemen bunu böyle kaplayacağım ki bakalım şaşıracaklar. Kaç oldu? 30. Hemen ne oluyorduk? Demir zırh kaç? 28 olduk. Şuradan açık şey alalım. Bunların hepsini koysak hemen gidebiliriz. Oğlum yeşili de kırmış. Aqua mı? Evet aynen. Aqua iyi oynuyor gibi de ben Aqua'yı kıracağım ya. Valla maalesef. O beton mu? Allah kahretsin. Kırabilir miyim?
Enayi. Oha demir altın. Oha o yavaş lan. Oğlum bir ya bir de ölse ne komik olur. Dur bekle. Koşalım. Hemen koşalım koşalım koşalım. Ya üf, bitsin şu el artık. Bitsin ya. Bitsin, ne çileler çekiyoruz. Kır şunu. Ya öleceksin. Ya da bir şey. Bir şeyler yapacağım. Bu dünyada herkesi kırmak varken ne diyebilirsin ki? Abi. Herkesi kıracaksın. Oyunu öyle bitireceksin. Ya öleceğiz. Hayır ya. Öldük. Sağlık olsun diyelim. Sağlık olsun diyelim tabi. Böyle bitirelim. Sağlık olsun diyerek. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu serinin devamı. Seri değil de bu bölümün devamı için diyelim. Bölüm de demeyelim. Bunun devamı için. İleriki şeylerde de normal çekeceğiz. Bitecek. Öyle. Challenge'lar falan olacak. O yüzden kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere ve bay bay.